Herkese merhaba. Piranha'nın görmüş olduğunuz gibi şöyle bir ürününü aldım. Bunun kutulu açılımını yapacağım şimdi. Kutuyu açtıktan sonra içinden ürünün kendisi çıkıyor. Şöyle katlanabilir bir yapıya sahip. Bununla istediğiniz şekilde oynuyorsunuz. Hemen şu kısımda açma kapatma dokunmatik tuşu var. Kablosuz şarjı ise buradan yapıyorsunuz. Güce taktıktan sonra hemen takalım gücümüzü. Görmüş olduğunuz gibi yanıp söndü ışığımız. Evet, şimdi bu şekilde yanık kalıyor. Daha sonrasında cihazınız kablosuz şarjı destekliyorsa eğer bu kısma koyarak cihazınızı şarj edebiliyorsunuz. Şimdi şu kısmı da göstereyim size hemen. Üst kısımda demiş olduğum dokunmatik butonumuzu bir defa basarsanız sarı ışık yanıyor. Gün ışığı da denilebiliyor buna. Bir defa daha basarsanız beyaz ışığa geçiyor. Bir defa daha basarsanız bu dinlenme modu veya okuma moduna geçen ışığımız oluyor. Hemen şöyle altını çevirdiğimizde ise burada cihazın çalışma voltaj değerlerini görüyorsunuz. Giriş gücü olarak 9 volt 2 amper, çıkış gücü olarak da 15 watt desteğimiz var. 15 watt desteğimiz. Kendi telefonumda denedim. Maalesef ki bu ürün telefonumu hızlı bir şekilde şarj edemiyor. İnternetten almış olduğum şöyle bir ürün var. Bu da kablosuz şarj desteği var. Aynı şekilde bu da aynı şekilde Type-C. Bunda kablosuz hızlı şarj yapabiliyorum kendi telefonumu. Güç adaptöründen bahsedeyim. Bunda ve bunda aynı güç adaptörünü kullandım. Güç adaptörüm ise bu arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Anker markası. Güç değerleri bunlar. Bununla kablolu bir şekilde kendi telefonumu kablosuz şarj aletini de hızlı bir şekilde şarj ederken bu üründe telefonumu yani kablosuz şarj edemiyorum hızlı bir şekilde. Kutu içeriğimizin devamında ise şöyle kullanım kılavuzu geliyor. Ürünün içinde olduğu poşet ve bir adet Type-C kablomuz geliyor. Kutu içeriğimiz bu şekilde. Dediğim gibi bu ürüne de belki daha sonrasından bir proje gelebilir. Bunu da internet üzerinden satın almıştım. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir başka içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.